Büyük şehzade ağacın dibine oturmuş beklemeye başlamış. İlk iki gece uyku bastırdığı halde uyumamış. Sabahı dar etmiş. Üçüncü gece kendini tatlı uykunun derinliklerine farkında olmadan bırakmış. Sabahın ilk ışıklarıyla gözlerini açan büyük şehzade bir de başını kaldırmış bakmış ki elma yerinde yok. Ertesi yıl ortanca şehzade nöbet tutmuş. O da abisi gibi iki gece uykusuzluğa dayanabilmiş. Üçüncü gece uyuyakalınca elma yok oluvermiş. Daha ertesi yıl nöbet sırası küçük şehzadeye gelmiş. Hiç kıpırdamadan bekleye dururken tam gece yarısında bir kanat sesi işitmiş. Kocaman bir kuşun gelip elma ağacına konduğunu görmüş. Kuş hemen elmayı kapmış. Kaçarken şehzade bir ok atmış. Ok kuşa değmiş ama onu öldürmemiş. Kanadından bir tüyü yere düşürmüş. Kuş uçup gitmiş. Küçük şehzade sabahı beklemeden tüyü aldığı gibi babasına olanları bir bir anlatmış. Büyük şehzade, "Padişahım, ben bu kuşu arayıp bulacağım." Padişah büyük oğluna da bu altın kuşu bulması için izin vermiş. Büyük şehzade az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Yorulmuş. Bir pınardan su içerken karşısına kar gibi beyaz bir tavşan çıkmış. Bir insan gibi dile gelerek şehzadeye sormuş. "Şehzadem, böyle nereden gelip nereye gidiyorsun?" Şehzade tavşanın insan gibi konuşmasına hem şaşırmış hem de derdini dökmeye başlamış. "Ne olur bulunduğu yeri biliyorsan bana gösterir misin?" Tavşan, "Madem ki ona ele geçirmek için bu kadar çok yoldan geliyorsun, sana onun bulunduğu yeri söyleyeyim" demiş. "Şu karşıki dağı aştıktan sonra yolun ortasına karşılıklı iki han vardır. Hanlardan birinde yatmak için çok para verilir. Ötekinde ise az para alırlar. Birinci handa her türlü kötülük vardır. İkinci handa hiçbir şey yoktur. İkinci hana girersen altın kuşun bulunduğu yeri öğrenebilirsin." Geceler gündüz olmuş, gündüzler gece. Şehzade çok geçmeden hanların bulunduğu yere varmış. Bir bakmış ki hanın biri saraya benziyor, öteki ise kulübe gibi, hem de pis.